İsyanım var ulan!
Sivrisinekler uçuşmaya başladı. Sivrisinekler yani bu dünyada ne gibi bir amacı var bu sivrisineklerin hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya geliyor ısırıyor, konuyor ısırıyor, kaşınmaya başlıyorsun, orası şişiyor, bir sürü şey. Yani sivrisinekler kadar gereksiz bir şey yok. Ya bir önceki videoda da bahsetmiştim bir yerlerde. Önceki videolarda. Sineksin lan sen, uçsana. Niye geliyorsun konuyorsun? Niye ısırıyorsun? Ne gibi bir amacın var? Hiçbir amacı yok. Boş boş böyle dolaşıyor, uçuyor, geliyor, konuyor, ısırıyor, bilmem ne yapıyor. Sivrisinek kadar salakça bir şey yok ya. Bir de özellikle gece uyutmaz, gelir, ısırır, dolaşır etrafında, ısırana kadar rahat bırakmaz, ısırır, gider, sonra sen o ısırıkla uğraşırsın falan. Hiçbir amacı olmayan uyduruk bir şey gibi bir şey, bir şey bu ya sinekler.
İsyanım var ulan!